Böyle de motorun tam kalbine konar, hakkını veririm.
Atla hadi.
Kendi Düşen Ağlamaz on dördüncü bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kadir, uzun bir süre boyunca gizemli bir şekilde kaybolmuştu ve sonunda günler sonra Alize'nin kına gecesi için özel olarak düzenlenen kutlamada ansızın ortaya çıktı. Herkes, Kadir'in Alize'ye gerçekleri açıklayacağını bekliyordu, ancak Kadir, tamamen beklenmedik bir hamle yaparak herkesi şaşırttı. O arada Serkan, Sarp'ın annesiyle ilgili hissettiği tüm hayal kırıklığını kardeşi Sarp'a yansıtmıştı ve Sarp da bu durumdan kaçmak için evden ayrılmaya karar vermişti. Ancak Sarp'ın arkasında bıraktığı bir mektup, Serkan'ı Sarp'ın peşinden gitmeye zorladı. Serkan ve Alize, hemen Sarp'ı bulmak için harekete geçtiler. Sarp'ı bulduklarında, Serkan artık kardeşini kabullenmeye hazırdı. Ancak Sarp, büyük bir hayalini gerçekleştirmek için Alize'den yardım istedi. Bu talep, Alize ve Serkan'ın ilişkisinde kökten değişikliklere neden oldu. Alize, kendisine saklanan büyük sırrı öğrendiğinde, ne yapacağını bilemiyordu. İkinci bir şans vermek ve Sarp'a yardım etmek mi yoksa kendi yoluyla gitmek mi arasında bir karar vermesi gerekiyordu. Kendi Düşen Ağlamaz dizisini sevenler ve hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.